Semantik Sörf adlı video serimizin ilkinde kesmek fiiliyle
KATAA, Katta, Kadde, Kadda,
ve fiillerinin ortak anlam sahasını deşifre etmiştik. Bu yeni videomuzda ise sonu M ve Z harfleriyle biten bazı fiillerin gizemli anlam dünyasına dalıyoruz arkadaşlar. Daha açıkçası sonu şeklinde biten dört adet sülasi fiilin ortak anlam dünyasına yelken açıyoruz.
Meze,
Bu fiiller
Hemeze, Lemeze, Gameze, Rameze, Meze,
ve sondaki sesleri aynı kalırken baştaki H, L, G ve R fonemlerinin nasıl anlamsal nüanslara yol açtığını merak ediyorsanız devam edelim. Efendim önce şu ortadaki tabağa mezemizi, son ekimizi koyalım. Çevresine de dört adet fiilimizi yerleştirelim. H M Z, L M Z, G M Z, R M Z. Bu fiillerdeki ortak fonem meze, maddi cihetle her daim sertçe itme, dürtme, batırma, iğne saplama gibi manalar içerir. Manevi cihettense yani mecazi boyutuyla iterek veya dürterek bir işaret verme, bir sinyal gönderme, muhataba bir mesaj ulaştırma manaları taşır. İşte arkadaşlar baştaki her bir farklı harf belirtilen işaret veya sinyalin ne menem olduğuna ilişkin bir ipucu verir. Mesela bu fiil H harfiyle
Hemeze,
maddi yönüyle üvendire gibi sivri ve keskin bir şeyle sertçe itmek, dürtmek, batırmak, saplamak anlamını verirken mecazi tarafıyla birini başkasının yanında ayıplamak, kötülemek, tabiri caizse iğneleyip rencide etmek, incitmek manalarını verir. Maddi iğnelemeye karşı şahsiyete yapılan manevi bir iğneleme ki bunu bir ahlak haline getiren kişi Kur'an-ı Kerim'de mübalağa sigasıyla olarak da ifade edilmiştir.
Hümeze,
Şu halde sonu meze ile biten birini sivri diliyle, daha doğrusu iğneli ve dikenli diliyle yaralamak, rencide etmek, o kişinin şahsiyetine bir çentik atmak, çizgi çekmek demek.
Hemeze,
Tam bu noktada dil ile iğneleme ameliyesinin yolunun bir şekilde işaretle kesiştiğini unutmayın. Çünkü çoğu zaman dürtme ve itme efektleri aslında bir işarettir. İnek yanlış tarlaya girdiyse dürterek sinyal verirsiniz. Haram lokma yeme diye. Ya da atınız nazlanıp aheste gidiyorsa gaz pedalı mesabesindeki şu mahmuzla iki dürtersiniz.
mesaj yerine ulaşır, küheylanınız gaza basmakla kalmaz, bazen şaha bile kalkabilir. Velhasıl hemeze bir taraftan dürtmek, batırmak, iğnelemek demektir maddi tarafıyla, diğer taraftan bir mesaj ve işarettir manevi tarafıyla. Yine tam bu noktada bu dürtme anlamındaki fiilimiz hemezeden ismi alet vezninde türeyen sözcüğünün Türkçemize kısmen değişerek mahmuz şeklinde geçtiğini de hatırlatalım.
Mihmaz,
Allah hayırlı ömürler versin. Bir hacı dostumuzun hanesinde misafirlikteyken sevgili anacığımın sofrada ölçüyü kaçırmamam için bendenizi şu noktadan çaktırmadan habire dürttüğünü, ancak ziyafet mesajı almama engel olacak kadar leziz olduğundan bu defada cimcirme seanslarına giriştiğini dün gibi hatırlarım. Dürtmek ile mesaj arasındaki ilintiyi bundan iyi anlatan bir sahne olamaz herhalde, değil mi? Gerçi annemin sırrı faş oldu ama o yüce gönüllü kadın ehli ilmin kârına böyle bir hakkı helal edecek kadar da asil bir insan, sağ olsun var olsun. Böylece hemeze fiilinin ne menen bir şey olduğunu öğrenmiş olduk arkadaşlar, çok şükür. Gelelim muhteşem dörtlüden ikinci fiilimiz lemezeye. Bu fiilde de son eki var.
meze,
Demek ki o da bir işaret, bir sinyal bildiriyor. Peki bu sinyal nasıl? Hemeze gibi dürterek mi? Hayır, hemen yan sayfada genişçe izah ediyorum.
Lemeze,
Fiili arkadaşlar, başla veya kaşla veya gibi çeşitli göz hareketleriyle işaret yaparak birini ayıplamak, kötülemek, kusurlarını sayıp dökmek demek. Yine Kur'an-ı Kerim'de bu sözcüğe de yer var arkadaşlar. Hem de bir önceki kelime hümezenin tam yanında. O kelimede yeri gelmişken Hümeze suresinde veil çekilerek kınanan iki kötü ahlak sahibi arasındaki farkı netleştirelim.
Lumeze,
Hemezeden türeme hümeze, birini başkasının yanında gizli gizli ayıplayan, arkasından çekiştiren, iğneleyen, sinsi sinsi sataşan, bir anlamda gıybetini yapan kişi iken, lemezeden türeme lümeze, muhatabında bulduğu kusur ve ayıpları yüzüne karşı söyleyen, onu bu yolla ayıplayan, kötüleyen, iğneleyen, resmen adama karşısındayken laf sokup onu gömen kişidir. Bir toparlarsak, başkalarını arkadan çekiştirip kötülemeyi huy edinen kimsedir.
Hümeze,
Yani adamı gıyabında kötüler.
Lumeze,
İse insanları yüzlerine karşı ayıplayıp küçük düşürmeyi huy edinen kimsedir. Yani adamı huzurunda kötüler. Her halükarda ikisi de kötü bir davranış sergiler. Gelelim meze harfleriyle biten üçüncü sıradaki kelimemiz fiiline.
Gameze,
Bu fiilde arkadaşlar aşağı yukarı lemeze fiiliyle anlamdaştır. Kaş, göz ve göz kapaklarıyla sinyaller verilir. Kaşla şöyle sinyaller, Gözle şöyle sinyaller, göz kapağıyla da şöyle sinyaller. Genel olarak ise Arapçada gameze fiili arkadaşlar özellikle gözle işarette bulunmak anlamına gelir. Göz yardımıyla birine işaret edebilir, birini alaya alabilir, birini hor görebilir, birine kopya verebilir, bu kopyacıya sinirinizi yansıtabilir, memnuniyetsizliğinizi ifade edebilir, hatta ekrandan bile kaşınızı kaldırıp birini sertçe iğneleyebilirsiniz. Yine M Z harflerinde bir ima, bir işaret, bir dokundurma mevcut. Fark ediyoruz değil mi arkadaşlar? Diğer taraftan bu gözle işarette bulunma fiili eski zamanlarda krala veya otoriteye birilerini jurnallemede de kullanılan en etkili mimiksel eylemdi.
غَمَزَ
Birinin yediği bir haltı kaş göz işaretleri yaparak ihbar edip bildirmek bu kötü meslek erbabının ekmek teknesiydi. Onlar meslek edindikleri bu mimleme işinde uzmanlaştıklarından abartı bildiren meslek sigasıyla özel bir isme bile sahip olmuşlardı.
غَمَّاز
Türkçeden de bildiğimiz jurnalci gammaz.
Wow.
Tam bu noktada sizi bir şaşırtayım. Bugün Arapçada otomobilin hangi yöne döneceğini gösteren sinyal lambalarını tanımlamada da bu sözcüğünden yararlanıldığını biliyor muydunuz arkadaşlar?
غَمَّاز
Ah.
غَمَّازَ السَّيَّارَ.
Da otomobilin iki sinyali oluyor o halde. Kala kala M Z harfleriyle biten fiilimiz kaldı.
رَمَزَ
Bu fiilde bir sinyal veriyor, bir işarette bulunuyor. Ama ne hemezede olduğu gibi dürterek yapıyor bu işi, ne gamezede olduğu gibi göz kırpıp sinyal vererek. O bu işi daha gizemli yollarla hallediyor. Sembollerle, simgelerle, remizlerle. Mesela şu amblem kadim çağlardan beri tıbbın bir remzidir. O halde sonu meze ile biten ramezeyi tanıyalım.
رَمَزَ
Dolaylı olarak belirtmek, işaret etmek, sembolize etmek, simgelemek. Çağımızda şu bayrağın zulmü, şu vicdansızın da soykırımı temsil etmesi gibi. altmış saniyede bir özet geçecek olursam sevgili arkadaşlar, dürterek işaret vermek kökünden türüyor ve mecazen de birinin gıyabında atıp tutmak anlamını kazanıyor.
هَمَزَ لَمَزَ
Birinin kusurlarını yüzüne yüzüne vurmak, ayıplarını ve eksiklerini muhatabı inciterek, kırıp dökerek ifade etmek
غَمَزَ
ise bilhassa gözle, göz ucuyla, göz kırparak ya da kaş çatarak gönderilen sinyalleri anlatır. Ve son olarak fiilinde de bir işaret, bir ima söz konusu.
رَمَزَ.
Ama bu işaret bir takım semboller ve simgeler yardımıyla oluyor. Dikkat et, çukur var, maske tak, geberirsin gibi.
Evet arkadaşlar, böylece son iki harfi meze olan dört önemli Arapça fiilin ortak anlam sahasını keşfetmiş olduk.
Hemeze, lemeze, gameze, rameze.
Ve fiillerinin temelde işaret etmek anlamında kesiştiğini ama baştaki harflerin durumuna göre nüanslarda ayrıştığını öğrenmiş olduk. Bu şekilde başkaca ilginç keşifleri de merak ediyorsanız lütfen videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Yeni bir semantik sörfte buluşalım arkadaşlar. Hoşça kalın.